Merhaba çocuklar, hepiniz hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Cumhuriyet Bayramı adlı şiirimizin etkinliklerini yapacağız. Önce birinci etkinliğimiz, öğrenmeden önce etkinliği. Aşağıdaki soruların cevaplarını söyleyelim. Okulumuzda Ekim ayında hangi bayram için hazırlık yapılıyor? Ekim ayında hangi milli bayramımız var? Ekim ayında yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız var. yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte hangi önemli olay yaşanmıştır? yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte Atatürk Cumhuriyeti ilan etmiştir ve ülkemiz Cumhuriyetle yönetilmeye başlamıştır. Aşağıdaki bayramlardan milli bayramlarımızın başındaki kutucuğa M, dini bayramlarımızın başındaki kutucuğa D yazalım. Milli bayramlarımız nelerdir? Okulda kutladığımız bayramlardır. Dini bayramlarımız ise ailemizle, akrabalarımızla evimizde kutladığımız bayramlardır. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı bir milli bayramdır. Okullarımızda kutlanır. Kurban Bayramı dini bir bayramdır. on beş Temmuz Milli Birlik ve Demokrasi Günü milli bayramdır. Okullar tatil olduğu için okulumuzda kutlanmaz. on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma ve Gençlik ve Spor Bayramı milli bayramdır ve okullarımızda kutlanır. Ramazan Bayramı dini bayramdır. Akrabalarımızla beraber kutlarız. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı milli bayramdır. otuz Ağustos Zafer Bayramı da milli bayramdır. İkinci etkinlik, okuyalım. Cumhuriyet Bayramı şiirini önce sessiz, daha sonra koro halinde okuyalım. Okuma yaparken aşağıdaki kurallara dikkat edelim. Sesimizin tonuna duygu katalım. Kelimeleri doğru telaffuz edelim. Heceleme ve geri dönüşler yapmadan akıcı bir şekilde okuyalım. Evet, ben örnek bir okuma yapıyorum. Dikkatle dinleyin. Cumhuriyet Bayramı geldi bize ne mutlu. Bayraklarla donattık güzel okulumuzu. Sokaklarda, evlerde al bayrak dalgalanır. Onun o al rengini bütün bir dünya tanır. yirmi dokuz Ekim'i karşılarız neşeyle. Çünkü bugün de erdik büyük cumhuriyete. Yürüyün arkadaşlar, hep ileri koşalım. Bugün bayramımız var, gelin bayramlaşalım. Ali Püsküllüoğlu. Üçüncü etkinliğimiz, aşağıdaki kelimelerle anlamlarını eşleştirelim. Neşe ve cumhuriyet kelimeleri verilmiş. Neşe ne demek? Sevinç, mutluluk demek. Cumhuriyet ise halkın kendi kendini yönettiği yönetim biçimi demek. O yüzden Cumhuriyet B bu şekilde, A bu şekilde eşleştirme yapıyoruz.
Cumhuriyet ve neşe kelimeleriyle ilişkili kavramlar yazarak kelime haritası oluşturalım. Neşe dediğimizde aklımıza gelen kelimeler. Siz de farklı kelimeler yazabilirsiniz. Mutluluk, sevinç, eğlence, gülmek. Cumhuriyet deyince aklımıza gelen kelimeler halk, yönetim, Atatürk, bayram. Dördüncü etkinlik anlayalım etkinliği. Şiirin konusunu ve ana duygusunu yazalım. Şiire farklı bir başlık önerelim. Şiirin konusu ne? Cumhuriyet Bayramı. Şiirin ana duygusu ise bayram coşkusu. Şiire farklı bir başlık verseydik ne verebilirdik? Şiirimizde geçen bayramımız var cümlesini verebilirdik. Şiirin en beğendiğimiz kıtasını aşağıya yazalım. Şiiri oluşturan her bir satıra dize, dört dizeden oluşan bölümlere ise kıta dediğimizi unutmayalım. Ben bir kıtasını yazdım. En beğendiğim kısım burası. Okuyalım. yirmi dokuz Ekim'i karşılarız neşeyle. Çünkü bugün de erdik büyük cumhuriyete. Cumhuriyete kavuştuğumuzu belirten kıta olduğu için benim en sevdiğim bölüm burası oldu. Aşağıdaki soruları cevaplayalım. Şiirde hangi bayramdan bahsediliyor? Şiirde Cumhuriyet Bayramı'ndan bahsediliyor. Okulu nelerle donatmışlar? Okulu bayraklarla donattık. Güzel okulumuzu bayraklarla donatmışlar. Al bayrak nerelerde dalgalanıyormuş? Şiirimize bakalım. Sokaklarda, evlerde al bayrak dalgalanır. Sokaklarda ve evlerde dalgalanıyormuş. Şiire göre yirmi dokuz Ekim'i niçin neşeyle karşılıyoruz? Cumhuriyete kavuştuğumuz için neşeyle karşılıyoruz. Şiirin görselini inceleyerek görselle ilgili bir paragraf yazalım. Bakın burada çocuklar var, bayraklar var, bir de pankart var. Yaşasın Cumhuriyet pankartı. Çocuklar yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nda ellerinde bayraklar ve pankartlar ile bayramı coşku ile kutlarlar. Cumhuriyete kavuşmanın neşesini içlerinde hissederler. Beşinci etkinlik, söz varlığım etkinliği. Aşağıdaki kelimeleri aynı harfleri vererek eş anlamlarıyla eşleştirelim. Anlamları aynı olan kelimelerin eş anlamlı olduğunu unutmayalım. Anlamları aynı, yazılışları farklı kelimelerdir eş anlamlı kelimeler. Okul ne demek? Okul mektep demek. Al, kırmızı demek. Dünya ise cihan demek. Vatan, yurt demek. Coşku, sevinç demek. Millet ise ulus demek. B, C, A, E, Ç, D şeklinde sıraladık.
Altıncı etkinlik konuşalım etkinliği. Bu sınıfta yapılacak bir etkinlik. Milli bayramımız yaklaşırken çevremizde hangi hazırlıkların yapıldığını arkadaşlarımıza anlatalım. Yedinci etkinlik yazalım etkinliği. Aşağıdaki sayfaya bir arkadaşımızın yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı kutlamak için elektronik posta yazalım. Alıcı zamazingo gmail nokta com. Konu yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı. Mesajımız sevgili Esin. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı en içten dileklerimle kutlarım. Cumhuriyetin bizim ve milletimiz için önemini unutmamanı temenni ederim. Cumhuriyete sahip çık. İyi bayramlar. Siz de farklı mesajlar yazabilirsiniz. Elektronik posta gönderme sayfasındaki sembolleri inceleyelim. Sembollerin hangi anlamlara geldiğini söyleyelim. Alıcı var, gönderdiğimiz kişinin e-mail adresi, konu, gönderdiğimiz konuyla ilgili bir başlık ve mesajımız yazılıyor. Burası da gönder butonu. Burası da yazı yazarken kullandığımız karakterler. Sekizinci etkinliğimiz öğrendikten sonra etkinliği. Aşağıdaki bayramlarla kutlandıkları günleri eşleştirelim. Cumhuriyet Bayramı ne zaman kutlanır? yirmi dokuz Ekim'de kutlanır. Milli Birlik ve Demokrasi Günü on beş Temmuz'da kutlanır. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı yirmi üç Nisan'da kutlanır. Peki size bir soru sormak istiyorum. Zafer Bayramı'nın tarihi nedir? Yorumlara yazın. Bakalım kimler doğru cevap verecek. Etkinliğimiz burada bitti. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.